Merhaba arkadaşlar, on altı Ocak Salı iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleri sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat on dört Türkiye Kupası Kasımpaşa Bandırma Spor maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kasımpaşa oynadığı en son karşılaşmada Başakşehir'e üç sıfır kaybetmiş, Beşiktaş'ı üç bir yenmişti. Rize Spor'la iki iki, Antalya Spor'la sıfır sıfır berabere kalmış, Samsunspor'a dört iki mağlup olmuştu. Bandırma Spor'un form durumuna baktığımızda Adana Spor'u üç iki kaybedip Keçiören Gücü'nü üç bir yenmişti. Kocaeli Spor'a üç sıfır mağlup olmuş. Soma Spor'u üç bir yenip Tuzla Spor'la bir bir berabere kalmıştı Bandırma Spor. Kasımpaşa ile Bandırma Spor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu dört buçuk alt. Saat on altı Türkiye Kupası Hatay Spor Sakarya Spor maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hatay Spor oynadığı en son karşılaşmada Gaziantep'le golsüz berabere kalmış. Rize Spor'a iki sıfır, Beşiktaş'ı iki bir kaybetmiş. Ankaragücü Hatay Spor karşılaşması golsüz sonuçlanmış. Başakşehir'e ise deplasmanda bir sıfır mağlup olmuştu Hatay Spor. Sakaryaspor form durumuna baktığımızda Rapid Bükreş'te üç üç berabere kalmış. Kocaeli Spor'u ve Tuzla Spor'u, Giresunspor'u üç birlik skorlarla, Ankara Spor ise bir sıfırlık skorla mağlup etmişti Sakaryaspor. Hatay Spor'la Sakaryaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman bir buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri
Hoşça